Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve arena modundayız bugün. Bugün sizlere oyun Fatih'i olarak bir rotasyon yapacağım güzel kardeşlerim. Bugün Arena Chapter dört birinci sezon rotasyonu. Bu haritada evet bir, iki, üç ve dört yapacağız arkadaşlar. İlk başta dörtlü rotasyon stili yapıyoruz. Buraya kardeşlerim kimse atlamıyor ya da bir kişi atlıyor ve burada tam tamına on iki on üçe yakın kardeşlerim sandık çıkıyor. Hemen lootumuzu yapıyoruz. Bakın bu tarz arena rotasyonları vardır biliyorsunuz, e-sporcuların yaptığı. Bu arada güzel oldu ha kostümün falan, ne diyorsunuz kardeşim? Beğenilerinizi bekliyorum ha. Şimdi şunu aldım. Bak şimdi izle. İzle, izle. Burada her şeyimizi fullleyebiliyoruz kardeşlerim. Metalinden tut taşına kadar. Evet, skarımızı aldık. Holografik görüş bulmamız lazım hemen. Bakın burası inanılmaz güzel. Loş laboratuvarından sonra gideceğimiz yer ikinci bölge. Buradan yüzde yüz zaten bir anahtar çıkartıyorsunuz. Bak bir deneyin. Hakikaten çok güzel bir rotasyon ve arenada ilk üçe girme. Nasıl oluyor onu göstereceğim kardeşlerim şimdi sizlere. Buradaki sandığı da alalım. Bir sürü sandık çıkıyor zaten. Burada bir otomatımız. Ee, bunu alalım. Aynen. Arenada bunu kullanın kardeşlerim. Avuk gibi olduğu için zaten arenada direkt bunu kullanacaksınız. Sizler nasılsınız? İyisiniz. Keyifler yerinde. Şimdi buraya ya bir kişi atlıyor ya kimse atlamıyor. Eğer otobüs bu taraftan geliyorsa yapacağınız rotasyon bu. Otobüs bu taraftan aşağı geliyorsa yapacağınız o rotasyonu da anlatayım ben. Ne diyorsunuz? Yazın, beğenilere göre kardeşlerim devam ederiz. Yorumlara göre. Hadi bakalım. İlk taarruz aldık bak. Çok güzel lootluyorum. elli beş kişi kaldı abi. Önemli olan puan kasmak zaten. Arena sarıyor abicim. Direkt şu iki tane elliliği bitirelim. elli beş. Diğer gideceğimiz yer burası. Hemen balta alacağız oradan. Buradan bir tane anahtar bulmamız gerekiyor ama. Bir tane anahtar bulmamız gerekiyor. Şu an safe oynuyoruz. Şu an safe oynayacaksın. Dalıp dalmayacağın yerleri zaten söyleyeceğim şimdi. Hadi gidelim bakalım. Hadi gidelim. Seni de aldık. Hadi bir anahtar buradan çıkıyor. Güzel. Moru çıkarttık. Moru çıkarttık. Cephanemizi aldık. Bir sandık daha. Bakın bol bol sandık açıyorum. on tane coşkumu aldım. Zaten elli kişi kaldı şu an. Şu an elli kişi hayatta. Hemen son yeri de lootlayalım. Son yeri de lootluyoruz. Burada bir tane anahtar çıkan sandık var. Onu daha bulamadım. Şuraya da gideceğim planör yerine. Planörler gelmedi. Aha bak bir adam gel bak. O da benim gibi rotasyoncu. Hemen vuruyoruz. Zaten bir kişi atlıyor buraya Allah'ın emri.
Bu kalkan böyle oluyor muymuş? Tamam güzel. Bu kalkanın böyle olduğunu bilmiyordum bu arada. Win rotasyonumuzu yapıyoruz. Bir dakika, o ne yaptı daha demin ya? Aa, sol tıklan yapılıyormuş bu kalkan. Sol tıkla yapılıyormuş kardeşlerim bu kalkan. Bunu şu an öğrendim. Şu an öğrendim. O zaman kalkanımız O P. Kalkanımız O P arkadaşlar. Şunu da aldım. Tamam. Buraya her türlü bir adam atlıyor. Hemen şimdi bayrağımızı alıyoruz. Rotasyon devam. Devam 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 devam. Bir tane atlıyor dedik. Hemen bu rakibi avlıyorsunuz zaten. İlk başta atlayan rakip, yani buraya atlayan rakiple birebir mücadelenizde karşınıza zaten hep ezik adamlar gelir. Bak bu adam da rotasyon yapıyormuş. Hemen bayrağın olması çok güzel. Bir anahtar kaldıracağız buradan. Bayrakta. Şimdi ikinci gideceğimiz yer şurası. Hızlıca oraya gidiyoruz ve orada da rotasyon yapan bir adam göreceksiniz. Ama biz safe oynayacağız. Amacımız safe oynamak. Otobüs buradan geldi. Loşa atladın. Bir adam atlıyor bak. Fix atlıyor. Ya da hiç atlamıyor. O adamı öldüreceksin ve bütün yerleri lootlayacaksın ve buradan bir tane anahtar alıp gideceğiz. Bayrağı alacağız. Evet bak bayrağın olması. Hemen skarımız çıktı. Bu da çıktı. Tamam. Devam. Son yer kaldı. Son sandığı alacağım. Şurada iki sandık daha var. Güzel. Hiç alandan korkmayın zaten. Birazcık da metal yapalım. Her türlü metal alıyorsunuz. Oo, bak kaç mermim var şu an. Görüyor musun? Fix. Tam bir arena oyuncusu oldum şu an. Legendary'miz de çıktı. Bitti. Anahtarı aldım şu an. Tak tak mor almayacağım. Klasik oynuyorum ben. Şu an gidebilirim. Şu an artık sandık açmayacağım ve geç kalmamam gerekiyor kardeşlerim. Şu an zaten alan e, burada uçma yerleri olduğu için çok rahat gidebiliyorsunuz. Şimdi buraya gitme amacımız ne? İzle şimdi. Şimdi arkadaşlar şuraya gideceğiz. Neden? Çünkü orada anahtar var bak. Buradan anahtar çıktı. Fix. Şimdi gidip anahtarı açacağız. Anahtarı hemen yukarıdan. Şuradan kayarak gideriz. Havacı. Planörü açalım. Hemen hızlıca gidiyoruz. Zaten arenada hep fix bunlar geliyor. Bak, bir rakibi aldım. Şu an oyunda otuz bir kişi var. Son otuza gireceğim. Puanımı da kasıyorum. Son üçe girmenin taktiği kardeşim. Hadi bakalım. Devam. Baltayı buldum. Bak buradan balta çıkıyor. Buradan gelin buraya, baltayı her türlü bulabiliyorsunuz kardeşlerim. Ve bir tane de buradan arenada oynanabilecek en iyi şey. S M G Pump. Pump'ımızı da bulduk. Fix. Gördün mü? Bunu da aldık. Fix. Bunu atıyoruz. Hiç burada sandık açmıyorsun. Devam. Bak safe oynuyorum. Şimdi gideceğim yer şurası. Burada bir tane rakip oluyor. Tamam, burada bir tane rakip oluyor.
Buradan cephane kutuları çıkıyor kardeşim. Legendary çıkma olasılığı çok fazla buradan. Legendary sandık. Bak loot'uma bak. Şimdi loot'uma bak. Gördün mü loot'u? Efsane. Burada bir adam olabiliyor ki var. Almış. Ama bu adam gitmiştir. Topuklamış. Tamam. Buradaki Legendary büyük ihtimalle aldı. Burada bir tane geliştirmeniz de oluyor. Şu anlık gerek yok. on beş coşku aldım. Şu an son yirmi beşteyim. Şimdi ne yapıyoruz peki? Şimdi gideceğimiz yer dördüncü bölge. Ne yaptık? Otobüs buradan geldi. Loşa atladık. Bir rakibi avladık. Bütün sandıkları aldık. Bayrağı ele geçirdim. Anahtar. Çünkü burası safe bir bölgedir. Sonra buraya geldim. Anahtar açtım. Baltayı aldım. Sonra buraya geldim. Legendary çıkma ihtimali çok yüksek. Şuradan. Ee, adam da vurabilirsiniz ama safe oynayın hep. Ve şimdi burada yüzde yüz adam var. Şu an hedefiniz rakip avlamak. Niye? Mermi ve mat çıkartmak. Hiç kasmakla uğraşmayacağız. yüzde yüz burada bir adam oluyor. Evet, geldik stata. Hangi statı alıyorsunuz? Tabii ki de e, tüketme ihtimali vardı. Operatif koşu yavaşladı, yeniden doldurursun. Bunu alıyoruz. Tüfek geri dönüşümü. Planörü yüzde yüz alın. Atacağımız yer. Bak burada yüzde yüz adam oluyor. Neden? Çünkü burada trambolin var. Özür diliyorum. Şurası kardeşim. Çok özür diliyorum. Burası değil. Ee, pardon. Bak. Loşa geldim. Buraya gittim. Buraya gittim. Anahtarları aldım. Baltayı aldım. Buraya geldim. Buraya niye geldim? Trambolin için. Şimdi dördü, beşinci rotasyonumuz burası. yüzde yüz adam çıkıyor buradan ve on beş coşku. Şu an otobüs paramı çıkarttım ve bu adama sorgusuz sualsiz dalacağız. Şu an hiç korkmuyorsunuz ve sorgusuz sualsiz şu an amacınız adam vurmak. Adam vurduktan sonra drop'u alacağız. Şu drop'u. Burada yüzde yüz adam oluyordu. Geçmiş. Adam kaymış buradan. Birazcık daha bekleyelim mi? Tramboline drop. Şu an benim bir adam vurup e, rushlamam lazım şu an. Hemen bir tane de drop alıyorum. Legendary silah için. Amacım direkt adam rushlamak şu an. Drop'a zaten gelecektir. Yani şu anki amacım, şunu unutmayın. Karşı rakip sizden zaten korkacaktır. Eğer hızlı rakibi rushlıyorsanız o rakibin eli ayağına dolanır. O yüzden bir rakibi hızlı rushlamak çok önemli. Bak güzel bir rotasyon gördün mü? Son on yedideyim abi. Son on yedideyim. Mis gibi rotasyon. Selamun aleyküm. Ver abi. Çok bak Legendary. Gördün mü? Legendary item buldum. Şimdi artık rakip rushlayabilirim. Rakip rushlayacak düzeye geldim kardeşlerim şu an. Farkında mısınız? Şu anda alalım ve puanımızı alalım. Şu an amaç son ona girmek. Bu rotasyon çok zevklidir. Hep bunu dönün. Ee, bir anda tabii adam da çıkabilir. Amacımız şuradaki adamı vurmak zaten. Anlatabiliyor muyum? Ama çıkmadı. Şans bu. Ama ana rotasyon budur. Bunu yapın, çok zevkli. Bak hepiniz deneyin, tamam mı bu videodan sonra? Hepiniz bir deneyin. Artık tamam, yapacak bir şeyim kalmadı ve loot'um fix. Şu an çok rahat adam rushlarım.
Çok rahat adam rushlarım. Hemen son on altıdayım. Bak gidiyorum. Yeni başlayan oyuncular da bunu yapsın. Zaten sizin karşınıza, sizin K D oranınızda oyuncular geleceği için siz de bunu yapabilirsiniz. Devam. Geldi ne? Çalı savaşçısı yüzde yüz. Çalı savaşçısını alıyoruz. Şimdi hemen sorgusuz sualsiz bir tane rakibimi rushlıyorum arkadaşlar. Go. Rakibimi rushlıyorum. Selamun aleyküm. Buralarda bir yerde olacaktı. Son yer güzel bir yer oldu. Bak silahlarım aşırı iyi. Çok güzel silahım var. Damage anlamında çok güzel bir damage bırakacağım vücuduna adamın. Şu an rotasyon bitti. Rotasyon buydu. Şu an yapmanız gerekenler bak. Hep safe oynayın. Çünkü arenadasın. Bu bir reko. Yani çok profesyonelsen zaten ne yaparsın? İlk başta adamları vurarak da, adam vurarak da çünkü puan alıyorsun. Şu an gördüğüm rakibe direkt rushlama politikası bak. Direkt hiç korkma. Hiç korkma. Hiç korkmayacaksın. Çünkü rotasyon bitti. Gördüğün adamı rushlayıp safe'e yatacağız. Şimdi son takımda third party bekleyeceğiz. Şöyle şu sağ taraflarda bence yatan vardır birisi. Şöyle bir gidelim. O yüzden şu planör statını almak çok önemli kardeşlerim. Şimdi alan dışında gelecek bir rakip mutlaka olacaktır. O yüzden ne yapıyorum? Stat yeteneğimi kullanarak temelden yıksa bile düşmeyeceğim. Hemen bir tane rakibimi alacağım. Sınavlar nasıl? Kaç alıyorsunuz sınavlardan? İyi gidiyor mu? Hadi bakalım bekleyelim. Şimdi bir rakip bulunca üstüne atlayacağım. Planör açmanın evet bir dezavantajı var. O dezavantajda yukarıda sizi daha rahat vurabiliyorlar. Bekliyorum. Rakibe korkusuzca dalın kardeşlerim. Tamam mı her zaman? Şurası çok güzel ya. Her zaman korkusuzca dalın. Çünkü o korkacaktır. Senin iyi bir oyuncu olduğunu görecektir. İyi bir e-sporcu olduğunu görecektir güzel kardeşim benim. Bak oraya yapıyor, hemen kaleye çıkmış. Evet bak gördün mü bak. Adamı gördün mü? Bak korkusuzca dalıyorum şu an. İlk ağacın üstüne atlayacağım. O da alsın, onda bir sıkıntı yok. Bu kadar. Bu kadar. Bak, İlk rakibi rushladım. Şimdi birazcık daha oyunu safe'lendiriyorum. Son ona girmem lazım. Amaç bu. Puan kasmak sonuçta. Birazcık daha safe. High ground alalım. on coşkuyu aldım. Çok güzel. on coşkuyu aldım. Bak niye? İtemim çok iyi. Demeçlerim çok iyi. O yüzden rakibime göre birazcık daha ön plandayım. Alan dışı. Şu an bak rakibi aldım ya. Rahat. Çok kill yapmana gerek yok hocam. Bak ilk düştük yaptık loşta. Sorgusuz sualsizce rakibimi e, avladım. Şimdi birazcık daha safe ve kıçımızı birazcık daha alana doğru verip ilerleyeceğiz. Bak gördüm. Bak gördüm. Böyle oynarsanız o adam zaten hep koşu halinde yakalayacaksın.
Alan dışı olduğum için adam birazcık daha rahat. Daha safe oynayayım bak. Proluk yapmanın anlamı yok şu an. Bu adama peki niye sorgusuz sualsiz dalmıyoruz? Ölmeyin. Son ondayız. beşe girelim ki puanımızı alalım. Gerekirse kaçacağız abi. Safe oynayalım biraz. Bak hiç sıkıntı yok. Şu an büyük ihtimalle bana ezik diyor. Ama ben onu çok hızlı rushlayacağım damage vurduğum zaman. O zaman korkacak. İzle. Rakibimi şu an şuraya prefire atıyorum. Elimdeki şey Scar olduğu için işte anahtarı o yüzden kasıyoruz. Scar yok eder. Bak bir tane daha vurursam basacağım. Basıyorum. Şu an basıyorum bak. Sorgusuz sualsiz şu an. Gördün mü? Safe. Ne yaptım? İki takım birbirine bak. Korkusuzca dalıyorum. Kaçtı. Neden kaçtı bu rakip? Çünkü korkusuzca dalıyorum. Adam korkuyor hocam. Adam korkuyor. Anladın mı? Hiç sıkıntı yok. Bu adam iyi bir oyuncu. Kaçıyor bak. O da korkusuzca daldı. Bak şimdi ben kaçıyorum. Gördün mü? Bak o da korkusuzca daldı. Bak ben de kaçtım ya. Çünkü niye arena oynuyoruz? Reko bu. Sadece şöyle bir yerden. Bak şu an safe. Şu an safe oynayacağım hocam. Sprey yapmak çok zorlaştı biliyorsunuz. Matım şu an yok. O adam benim temelden yıkacak beni galiba. Tamam, sıkıntı yok. Bak bu var. Şimdi hemen high ground alıyorum. Solumda kalacak. Ne yapıyorum? Şimdi ben korkusuzca oynayacağım. O daha güvendi kendine. Rakip bak gördün mü? O daha güvendi kendine. O güvendiği için ben kaçıyorum. Son beşe girelim. Son beşe girelim. Çok güzel bir rotasyon bu. Bak silahıma çok güveniyorum. Anladın mı? Holografik görüş oynamak daha mantıklı aslında. Daha nokta atarsın. Şu tarz bir adam. Tamam onlar orada daha. Ben bu adamı indireceğim. Bak bitti. Şimdi kimde sıra? Bitti. Gördün mü? Şimdi ben korkusuzca oynamasını... Yani girip girmeyeceğin... yirmide coş kaldı. Ağacı cover attım. Gördün mü? Gene aynı mantık. Bak.
Bu adam iyi bir oyuncu. Bu adam bir iyi bir oyuncu. Şu an safe oynuyorum abi. Şu an safe sırası. Hepsinin birbirine girmesini bekleyeceğim. Gerekirse ilk üçe girelim. Amaç o çünkü. Gördün mü? Mantık bu kardeşim. Sardı mı video? Bu tarz videolar yapalım mı full? Bak birbirlerine girdiler. Şu an safe oynama vakti. Ben de birazcık olayı alevlendiriyorum ve kilimi alıyorum ve canımı dolduruyorum. Şu an birbirlerine girsinler. on coşku. Bak. Direkt puanımı aldım. Gördün mü? Direkt puanımı çok rahat bir şekilde aldım kardeşim. Şu an bekliyorum. Hiç sıkıntı yok. Ben şu an ölsem bile sıkıntı değil. Çünkü arenadayız. Artık safe oynama vakti. Yesinler birbirlerini. Bırak. Hiç girmeyin abi. Şu an hiç girmeyin. Bak gördün mü ne yaptım? Gelin bir daha bir e, tazeleme yapalım. Bir. Loş laboratuvarı. Bütün sandıkları aldım. Bir kişi atlayabiliyor. Bak otobüs buradan geliyorsa buraya bir kişi atlar. Ya da hiç atlamaz. on üç sandığı al. Bayrağı al. Ee, ondan sonra anahtarı al. Bir. Anahtarı aldın iki. Ee, baltayı aldın. Anahtarı aldın. Üç. Legendary silah çıkma olasılığı, Legendary, Legendary sandık çıkma olasılığı çok fazla aldın. Ve yüzde yüz bir şekilde burayı rushla. İlk rakibi direkt rushla. Korkusuzca bak rushlayacaksın. Gördüğün mü? Matkas hemen. Sonra drop'u al. Neden? Çünkü amacım Legendary silah toplamak. Sonra kardeşleri birbirlerine gitsen ve şu taktiği unutmayın. Kim daha korkusuzca dalıyorsa kaçın. Sen korkusuzcaysan ve adamı cracklediysen sen dal. Ve şu an safe. Bak bekliyorum şu an çok rahatım bak. İzle. Şu rahatlığa bak bak. Gördün mü? Çok rahatım. Yaradan büyük ihtimalle üstümde. Şu an çok rahatım. Bir sürü mermim var. Legendary'm var. Şuradan gelecek. Çok rahatım. Rushlamıyorum. Rushlamıyorum. Birebir olsa rushlardım. O da bu riske girdi. Birebir olsa rushlardım. İyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. Sıkıntı yok. Kaçmak mantıklı olabilir. İkisini birbirine sokabilirim ama bu oyuncu iyi bir oyuncu. O da çünkü şu an can bastı. O da şu an can bastı. İkili fight'a girdik. Kaçacağız. Neden kaçacağız? İkisi birbirine girsin çünkü benim şu an hemen bir can silahı buldum. Evet adam yukarıda. Adamın nerede olduğunu gördüm şu an. Attık kapattık. İkili açtım bak. Şuradan da zırhımız olsun. Onunla birebir giremem. İyi bir oyuncu. Şimdi ikisini birbirine sokup kaçacağım ben buradan.
Kaçıyorum. Safe. Olabildiğince son yerde safe oynayın hocam. Eğer o adam birebir kalsaydım rushlamıştım. Bu kadar çok ilk doksan vurduğum yer vardı ya. İlk doksan vurduğum yerde rushlayacaktım. Bak şimdi ne yapıyorum? Ne yapıyorum? İzle. Safe abi. O adam beni duyamaz. Aşağı atlayacak ve kafasına vuracağım. Niye? Alan bu tarafa gidecek çünkü. Bak görüyor musun? Hiç ses yapmıyorum. Hiç ses yapmıyorum. Safe oynayacağız. Safe oynayacağız. Muhteşem. Şunu bir deneyin. Bak emin olun. Oyunu bilenler bile bunu izleyince zevk aldı bu videodan. Bu tarz videolar için beğeni, yorum bekliyorum. Bak ne tarafa? Sola geçecek şimdi. Bak bitti. Dalıyorum. Şu an hiç durma. Demeç yemiştir diye ne yapıyorum? Benim adam. E, bu adam iyi bir oyuncu. En azından ikinci olacağım. High ground aldı, doğru mu? Artık bu sizin yeteneğinize. Benim aim'im ondan daha iyi. Bunu anladım. Orada pompalı mermim bitti. Gördünüz mü? Vursam bendeydi hocam. Olsun. İkinci. Arenada ikincilik de güzeldir. Nyrox isimli oyuncu aldı. Olsun. Sıkıntı yok. Kardeşlerim güzeldi. Bakın çok güzeldi. Bu rotasyon çok iyi. Taktikleri unutmayın. İkinci olduk ama yüzde doksan diyelim hadi. yüzde doksan doksan beş birincilik getiren bir tarz bu bakın. Hem rotasyon hem tarz kardeşlerim. Bu sezon için bu rotasyonu mutlaka bir deneyin. Bak bir girin deneyin. Oyundan aşırı zevk alacaksınız kardeşlerim. Bak emin olun, içerik mağazasında bizleri destekleyen altı bin kişiye teşekkürlerimi sunuyorum. Kardeşlerim bunu ne kadar desteklerseniz İnşallah güzel şeyler olacak. Yani kostüm anlamında gidiyor gibiyiz. Bakalım Oyun Fatih yazıp bizleri desteklerseniz sizleri çok seviyorum. Ee, unutmayın şu an ben niye haritayı açamıyorum? Abi bu Geralt ne zaman gelecek kardeşlerim, bir yazın ya. Evet güzeldi. Maç cidden güzeldi. Sizleri seviyorum. Görüşürüz kardeşlerim.